Benim kanalım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Null Brawls oynuyoruz. Videosunu çekmeye çalıştık ama olmadı, o yüzden yıldız güçleri falan var. Yıldız güçlerini arkadaşlar Upgrade All Brawlers'tan aldık arkadaşlar. Şimdi biz büyük kutularımızla karakter açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Direkt ben büyük kutumla başlıyorum. Geldi. Bir bir aksesuar geldi arkadaşlar. Ben direkt bir bir güçlendiriyorum arkadaşlar şu an burada. Bilerek o kutudan açmıyorum çünkü tüm karakterlerin gelme ihtimali var onda. Arkadaşlar telefon titriyor lan. Oğlum mesaj geliyor galiba, telefon titriyor. Arkadaşlar bu arada Null Brawls'tan yükledim. Bu oyunu nasıl yüklediğimin, yani nasıl yüklediğimin aşamaları aşağıda açıklamada var. Oraya yazdım.
Hayır sakın. Sakın.
Arkadaşlar
Sakın.
yani arkadaşlar ondan sonra işte şimdi kutu açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar da orada bağırıyor işte bizimkiler. Ay ay görüşürüz iki bin, hoş geldin iki bin diyor.
Bana
Gelmemiştir değil mi tüm karakterler yanlışlıkla? Arkadaşlar bir saniye, bir bir fullledik yanlışlıkla. İnşallah hepsi gelmemiştir arkadaşlar ve inşallah oyun bozulmamıştır. Arada bir bozuluyor böyle oyun yaptığımda ve bu gitti ya. Arkadaşlar ben şu oyunu yapıp geliyorum.
Canla
Ha oldu arkadaşlar, kapamama gerek kalmadı. Saçlığa gittiğimde on dört güzel. Şeyi de fulllemiş olduk arkadaşlar. Şimdi hemen yine büyük kutular geldi. Devam edelim. Oh, Piper! Piper geldi arkadaşlar.
Piper geldi.
iki bin. Piper geldi. Şimdi arkadaşlar biz Piper oynamaya, yani Piper'ı güçlendirelim buradan. Ben Piper'ı küçük kutudan güçlendireceğim ama daha az geliyor ya. on beşe kaç geliyor lan?
Mega'dan güçlendi.
Yo ya, Piper karakter megalardan çıkaracağım arkadaşlar. Bu arada sınırsız taşımız var. Dediğim gibi açık, açıklamada var nasıl Null Brawls'ı yüklediğim. Oradan siz de bu Null Brawls'ı yükleyip hatta Null Brawls'tan başka oyunlar da yükleyebilirsiniz Happy Mod'dan. Şimdi arkadaşlar biz hemen baş dur.
Ne yapıyorsun abi ya?
Ne oldu? Heh. Durun arkadaşlar, ben bir şunu Arkadaşlar bu arada bir sürü şey varmış Piper'ı. Heh. Bu arada arkadaşlar bir saniye. Videodan sonra söylersin, unutma. Arkadaşlar tamam, ben mega açmaya başladım arkadaşlar. Arda var yanımda, Arda ile Brawl Stars'tan bildiğiniz. Sercan da yanımdaydı da şimdi diğeri defoldu gitti. Aç. Evet arkadaşlar biz bu arada elden oynadığımız için parmak Karakterim yokken aldım. İnşallah hepsi gelmemiştir. Fullenecek karakterim yoktur.
Allah.
Allah'ım inşallah bu videoyu gönderebilir. İnşallah hepsi fullenmemiştir. Ama şey yani hepsi gelmemiştir ama geldiyse de maç atarız. Haksız mıyım yani?
Ben. Ben en ben
Ama inşallah gelmemiştir. Yani gelmemiş.
ne gelmem.
Yes. Ama dur, Piper'ım mı fullendi? Aha. Arkadaşlar biz direkt bir kutulardan devam edelim. Bu arada arkadaşlar oyunda böyle şeyler yaptığınızda kutularınız yerli yerine geliyor arkadaşlar. Kim havadan kutu atıyor ya? Ah.
Otomatik atıyor öyle.
Evet arkadaşlar biz megalara devam ediyoruz. Pat. Boş. Pat. Yine boş. Yine boş.
Ben.
Yine boş. Yine boş. Yine boş. Yine boş. Arkadaşlar bu arada isterseniz bu serinin devamını isterseniz.
iki bin tavşan var orada.
Arkadaşlar bu arada ister o Max'miş arkadaşlar farkında değil.
Oo.
Ama isterseniz yani e, gör, solda gördüğünüz şu savaş kutusundan onluk All Brawlers'tan tüm karakterleri açıp arkadaşlar maç atabiliriz.
Sakın ama. Canlı o canlı.
Var Arda'nın uydurduğu bir şey o canlı muhabbeti de biliyorsun değil mi? Arda'nın hikayesini.
Aa gerçekten canlı.
Bu canlıdır Arda, biz sana inanıyoruz, canlıdır gerçekten.
Videoyu canlı yapalım mı?
Yok canlı yayın.
Ama gerçekten o canlı.
Ben canlı yayın nasıl yapılacağını bilmiyorum kardeşim.
Ben yayının nasıl yapıldığını biliyorum.
Ben de biliyorum.
YouTube'dan mı?
Hı hı.
Hayır.
Evet.
Sen YouTube'dan biliyor musun?
İlk ben ben.
Biliyorum.
Arkadaşlar biz birazdan o zaman bu video bitince aa, açabilirse arkadaşımız bir şey açarız. Bence pek olmuyor galiba.
Aslında ben taka yaptım bilmiyorum.
Hmm, tamam o biliyor arkadaşlar.
Video bence bu kadar olsun.
Geliyor. Olmasın olmasın. Olmasın olmasın.
Hayır.
Biz alıştı artık. Aç, alıyoruz bu karakterleri. Bence bu kadar olmasın.
Aynen. Kromatikliği tamamlayalım.
Ay, Lo gelsin lütfen. Lo istiyorum.
Aynen Lu gelsin. Ama bu ma Lu
Lo ne?
Ya lo yok ki.
var mı? Var, Lu var, Lu var, Lu var.
Var oyunda şu an Lo. Bak gel göstereyim Lo'yu.
Oyunda Lu var.
Şu anlık Lo var.
Ya.
Lu var.
Aa gelmiş yok.
Ama Byron yok.
Byron yok. Bu oyunda Lo var da Byron yok.
Aynen.
Ama deneniyor da karakterler.
Deneniyor oğlum.
Aa.
Gerçekte de deneniyor.
Arkadaşlar bu arada burada kupa yolu karakterlerini alabiliyoruz. elli bin var en son. Ve hepsini almış sayılıyor. Niye?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Siz de açıklamadan yapıp kupa yoluna bakarsanız sizde de öyle olursa. Çünkü yani sıfır kupam var. Onu nasıl becerdim acaba? Hayret.
Hadi kutuyu açalım artık.
Bende de vardı.
Ah, şu ikisini yapamıyorum da. Şunları yapabiliyorum bari. Şunu yapacağım. En güzelini yaptım ha gidip de. Yo yo gelsinler ya. Efendim. Ben şu an videodayım. Birazdan konuşsak. YouTube'a video çekiyorum. Birazdan konuşsak.
Kesebilirsin.
Tamam keseyim. Arkadaşlar biz kutu açıyorduk şimdi. Konuşuyordum. Kutuda açmaya devam ediyordum. Bir yazdı, yanıp sönmeye başladı. Search en son açtım. Bir.
Gel.
Bir geldi arkadaşlar. Şimdi ben yine videoyu kesiyorum ve yine karakter çıktığında veya konuşmam bittiğinde açacağım arkadaşlar. Arkadaş, arkadaşlar nedir bu şans? Yine bir karakter geldi. Max'in Max'in aksesuarı geldi. Faz değiştirici arkadaşlar ya. Neyse biz yine videoyu durduralım, geleceğiz. Arkadaşlar durmadan ateşi geldi yine Max'in, şimdi de yıldız gücü geldi. Di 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 di.
Max'i fullediğin için fullemeseydin karakter gelirdi.
Arkadaşlar video acıktı ve acayip çok şey oluyor. Tanem baksana, neyin parktakilere bir şey yazdı. Bilmem, ben videodayım, bakamıyorum.
Ya şimdi Max'in ikinci aksesuarı çıktı.
Tanem var Eymen.
Aksesuar değildi o.
Yedi.
Yıldız gücü. Çünkü oyun oynamayı bilmiyor. Yani Brawl Stars oynayalım dedik. Oyun oynamayı bilmiyor. E ben oyun oynamayı biliyorum. Siz de oynayamıyorsunuz oluyor.
Anne sen telefonunu ben sana böyle
Haksız mıyım? Ama haksız mıyım? O oynamayı bilmiyor. Sonra, sonra oynayamıyorum deyince ben çok güzel oynuyorum, siz oynamayı bilmiyorsunuz diyor. Demiyor mu?
diyor.
Arkadaşlar yine bir karakter geldi. Ay aa, sinsi ayakkabı geldi yine Max'in, yine sinsi.
Max'i fırladık.
Max fullenmediyse you değil mi yani artık? Nerede lan Max'im benim?
Ya fırlandı.
Max, Max, Max altlar. Tamam arkadaşlar. Max'i fulllemişiz sonunda. Arkadaşlar bek.
Neyler gelecek?
Oley! Oh yeah. Arda'yı şu an görmeniz lazım Arda. Şey gö görüntünü açıp sana göstereyim mi? Şeyim kapalı, şey yorumlar kapalı olur ama şey rezil olur. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Şu karakterleri açma kutusu da var. Onu açıp maç atalım mı? Değil mi yani bir sonraki videoda?
Evet ben öyle.
Bir sonraki videoda öyle yaparız arkadaşlar isterlerse.
Maç
Barley.
Ballı şerbet.
Yok artık ya, Barley'nin aksesuarı sandım onu. Ha, Barley fullemiştik ya, doğru.
Vallahi fırlandı. He.
Yine karakter, yine yıl, yine aksesuar. Sinirli kovan.
Sihirli kovan çok iyi ya.
Evet, böyle bir aksesuarını kullanıyor, böyle anılar dönüyor.
Aynen.
Bir de şöyle bir şey çıkıyor.
Öyle bir şey.
Ve o Surge. Surge'ün elektrik.
iki bin yirmi. iki bin yirmi.
Elektrik atlaması.
Ha, iyiymiş.
Aynen.
Ha.
Arkadaşlar yirmi yeni yılınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, yeni yeni yılınız kutlu olsun.
Aynen.
Bu
iki bin yirmi bir.
iki bin yirmi bir kutlu olsun. Ay! Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Ya bir dursun, bir açıklama yapıyorum.
Bye.
Arkadaşlar yeni yılın ilk videosunu sizler için şu an çektik. Yani inşallah seversiniz yılın ilk videosunu. Haksız mıyım?
Vallahi
İnşallah
Aynen.
inşallah seversiniz.
seversiniz.
Çünkü bak çok komik bir hareket yapıyorum.
Ve Arda gözükmüyor.
Arda gözüküyor. <laughs> Arda öyle yapar.
Arda gözükse zaten YouTube'a direkt çekip atarım valla.
Arda öyle yaparken aniden kamerayı aç.
Arda'yı sırf rezil etmek.
Arda öyle yaparken aniden kamerayı aç. <laughs>
Arda öyle yaparken gözüksün. Hiç gözüm bile kırpmadan YouTube'a gönderirim rezil olsun diye.
Oğlum çok fa- fazla izleme gelir he. Çok izleme gelir ona. Komik olduğu için.
Benim en fazla izlemem doksan beş.
Ve ondan sonra bütün like Benim otuz
Benim yetmiş yedi.
Gelir.
altı.
Benim yetmiş yedi.
Oha! Benim otuz altı. Senin nereye yetmiş yedi ya?
Bak istersen.
Birazdan bakacağım senin kanalına kardeşim benim.
Oğlum videoyu sonlandıralım. Çok uzun oldu.
on bir.
Ya bir tane bir
Bir tane video var.
ne ara yetmiş beş oldu?
He?
yetmiş beş ne ara oldu? Ya bunun bir YouTube kanalı altı yıldır duruyor.
Bence videoyu bitirelim oğlum.
altı ay ne yılı? Arkadaşlar bu video bu kadar olsun, bekle.
Ay ya.
Bekle, şekil bir karakter bulacağım kendime, onunla yapacağım. Bit.
Bye.
Ay Spike. Hem de Spike'ın şeyini. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Başka Null Brawls videosu isteye, isterseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda yazın yani, unutmayın. Tüm karakterleri alıp maç atalım yani, yorumlara yazın. Ben sizin yorumlarınıza göre hareket ederim arkadaşlar. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.